SureLog SIEM kullanarak bir kural geliştirme örneği yapacağız. Bu kural aynı kullanıcı on dakika içerisinde arada hiç başarılı oturum açmadan üç defa başarısız oturum olursa onu tespit ediyor olacak. Bunun için kural editörüne geliyoruz. Ekranda görüldüğü üzere SureLog'da sekiz farklı kural tipi için kural geliştirme editörü var. Ayrıca Expert modun içerisine girdiğinizde de yapay zeka veya Profiler ile alakalı kuralları geliştirme opsiyonu çıkıyor. Biz şimdi sayma yapacağımız için threshold tipi kural seçtik. Öncelikli olarak bir isim veriyoruz kuralımıza ve açıklamasını giriyoruz. Ondan sonra kuralın ilk, ilk referans adımı olan Authentication Failure'ı yakalayacağız. Bunun için taksonomiyi kullanacağız. Taksonomiyi kullanmamızın esprisi herhangi bir cihaza bağımlı olmadan, yani bütün Linux cihazlarda, bütün Windows cihazlarda, bütün firewall'larda, bütün switch'lerdeki authentication failure, failure'ları benim için yakalıyor olacak. Taksonomi e, logların son kullanıcı tarafından anlaşılabilir hale gelmesi demek aslında. Buradan şimdi ihtiyacım olan Authentication Failure'ı buldum. Taksonomiyi kullanarak bütün cihazlardaki bütün Authentication Failure'ları takip ettim. Ama taksonomiyi kaldırıp sadece event code seçerek buraya ilgili e, event I D'sini yazarak sadece Windows makinelerdekileri takip edebilirdim. Üçüncü bir opsiyon da gene taksonomiyi kullanıp Authentication Failure'ı kullanıp ikinci bir field ekleyip log type Windows diyerek gene Windows'a sadece kısıtlayabilirdim veya istediğim herhangi bir cihaza kısıtlayabilirdim. Ben bütün hepsindekini takip etmek istediğim için taksonomiyi yalnız bırakarak devam ediyorum. Şimdi birinci Authentication Failure oldu. Ondan sonra bana iki tane daha lazım. Şimdi artık e, ikinci tıkladığımda e, threshold diye ikinci bir alternatif getirdi bana. Onu seçiyorum. Ve diyorum ki e, on dakika içerisinde iki veya daha fazla olursa ve şuradan da aynı kullanıcı için diye seçiyorum. Aynı kullanıcı tarafından iki veya daha fazla olursa toplamda üç oldu. Şimdi bu kullanıcıları birbirine bağlayacağım. Buradan geliyorum source account'a, diyorum ki senin source account'un birinci adımdaki e, source account'a aynı olsun.
Dolayısıyla üç tanemizi yakaladık. Tabi bu kuralın trick tarafı e, arada hiç başarılı oturum olmadan kısmıydı. Şimdi üçüncü adımda da onu yazacağız. Tekrar geliyorum. Bu sefer after time'ı kullanıyorum. Diyorum ki birinci referans olayından, yani ilk authentication failure olma olayından sonra sıfır saniye ile on, on dakika arasında bu sefer authentication successful taksonomiye geliyorum. Bana authentication successful'u söylüyor. Authentication successful'u arıyorum. Ve gene kullanıcının aynı olması lazım. Kullanıcıları birleştiriyorum. Gene referans e, ilk olayın başladığı referans objeyle birleştiriyorum. Buradan gene source account'u seçiyorum. Ve son dokunuş olarak da istediğim hamle bunun e, not olmasıydı. Yani üçüncünün olmamasıydı. Not diyorum. Ondan sonra bir kategori seçip bu kuralımı save ediyorum. Bu kuralı save ettikten sonra bu kurala bir aksiyon yazacağım şimdi.